Merhaba arkadaşlar. En son girmiş olduğunuz e, T Y T denememizin e, fizik çözümlerini yapacağız şimdi. Birinci soruyla başlayalım. Sürtünmelerin önemsenmediği bir iki üç sistemleri şekildeki gibidir. K cisimleri yatay düzlemden H yüksekliğinden e, serbest bırakıldığında bir ve iki sistemlerinde karşı eğik düzlemlerde H yüksekliğine e, çıkıp geri dönüyor. Üçüncü sistemde ise yatay düzlem üzerinde sabit hızla hareket ediyor. K cismi eğim açısından daha küçük olduğu eğik düzlemde daha çok yol alıyor. Yani ortadakinde demek istiyor. Ee, sistemlerden elde edilen bilgilere göre hangileri doğrudur? Şimdi bu sistemlerden elde edilen bilgilere göre bakalım hangileri doğrudur. bir. Hareketin başlaması için kuvvet gerekirken hareketin devam etmesi için kuvvet gerekli değildir. Evet, gerçekten de her üç sistemde de değerli arkadaşlar aşağıya doğru çeken bu cisimlere M G sin alfa kuvvetleri vardır. Bu kuvvetler bunları harekete geçiriyor ama yatay düzlemde herhangi bir e, sağa sola çeken kuvvet olmadığı halde sürtünme falan da yok. Dolayısıyla yatayda etkilenen kuvvet yok. Dolayısıyla hareketin devam etmesi için kuvvete gerek yok. Dolayısıyla bu doğru olmuş oldu. Cisimlerin eğik düzlem üzerindeki hareket süresi eğim açısının artması sonucu azalır demiş. Şimdi şurada eğim açısı fazla, burada az bakın. Dolayısıyla burada e, aynı yüksekliğe çıkmış ikisi ama bu dik olduğu için çabuk çıkar. Bu daha uzun sürede çıkar. Dolayısıyla e, eğim açısının artması T süresini burada ne yapar gençler? Azaltır. Dolayısıyla e, buna da doğru diyebiliriz. Eğim azaldıkça cismin aldığı yol artar. E, zaten gözüküyor bakın. Eğimin sıfır olduğu yerde yol iyice ne olmuş zaten? Artmış. Burada biraz daha artmış. Burada biraz daha artmış. Dolayısıyla bütün seçenekler doğrudur ve cevap Edirne'dir deriz. İkinci soruya bakalım. E, optik sorusu. Karanlık bir ortamda beyaz ışığın önüne sarı ve magenta renkli filtreler e, şekildeki gibi konuluyor. Buna göre magenta renkli filtre arkasından bakan gözlemci filtreyi hangi renkte görür diye soruyor. Şimdi ışıkta bir ana renkler vardı, hatırlayalım. Bir de ara renkler, yani bunların karışımının gözün algıladığı renkler vardı. Burada ana renkler kırmızıydı, yeşildi ve maviydi. Gözümüze eşit ışık şiddetinde kırmızı ve yeşil gelirse biz onu sarı algılıyoruz. Kırmızı ile mavi gelirse onu biz magenta algılıyoruz. Magenta algılıyoruz. Yeşil ile mavi gelirse bunları nasıl algılıyorduk? Siyan. Üçü eşit şiddette gelirse beyaz, üçü eşit şiddette gelirse bunları da yine beyaz olarak algılıyorduk ışıkta.
Ha, şimdi sarı filtre deyince bu bir malzemedir, maddi bir şeydir. Dolayısıyla sarı filtreler sarı ışığı geçirir. Bir de karışımında bulunan kırmızı artı yeşil ışıkları geçirirken magenta sadece kırmızı ve maviyi geçirir. Dolayısıyla her ikisinden geçebilecek olan renk hangi renk? Bakın kırmızı. Dolayısıyla her ikisinden geçen tek renk kırmızı olduğu için göz bunları ne renk olarak algılar? Kırmızı olarak algılar deriz. Evet. Üçüncü soruya bakalım. Düzgün geometrik yapıya e, sahip içi dolu K silindiri yatay düzleme paralel olarak kesiliyor. Kesilen bölüm atıldığında K silindirinin e, bir iki üç yargıdan hangileri doğru olur? Özsesi değişmez. Doğru, değişmez. E, neden? Dede muz ver. E, mesela atıyorum e, hacim yarıya iniyor ama kütle de yarıya iniyor. O zaman özne niye değişsin ki, değil mi? Dede muz ver. Atıyorum şurası H kadar, burası H kadar olsun. Şu hacim V kadar, bu hacim V kadar olsun. Ha, o zaman bunun yarısını atarsan hacim ne olur bakın. Hacim yarıya düşer. E, ama kütle de yarıya düşer. O zaman özkütle ne kalır burada? Sabit kalır. Dayanıklılığı artar demiş. Bakalım dayanıklılık ne oluyor? Tabanıyla aynı şekilde yükselen malzemelerde dayanıklılık şöyle hesaplanabilir aynı zamanda da. Hani normalde yere değen kesit alanı böyle hacimli hesaplıyoruz ya. Bu da S, hacimse taban çarpı yükseklik, S çarpı H'tır. S'ler gider. Dolayısıyla dayanıklılık bir bölü H olur. Yani dayanıklılık boyla nasıl orantılıdır? Ters orantılıdır. O zaman buradaki yükseklik ne oluyor? Bakın azalıyor. O zaman dayanıklılık ne olur? Artar. Dolayısıyla ikinci malzeme de doğrudur. E zaten hacim azalır. O zaten doğrudur. bir, iki, üç hepsi doğrudur. Cevap Edirne'dir deriz. Dördüncü soruya bakalım. Evet. Elektrik sorusu. Elektrik akımı ile ilgili bir soru bu. Özdeş lambalar ile şekildeki elektrik devresi kuruluyor. Devre üzerindeki numaralı yerlere ampermetre ya da voltmetre bağlanacaktır. Devrede ışık veren lamba sayısının en fazla olması için N bir adet ampermetre, en az olması için en fazla N iki adet voltmetre ee, kullanılıyor. Buna göre N bir ve N iki nedir diye soruyor bize. Şimdi şöyle demeliyiz. Ampermetrelerin bir kere iç dirençleri sıfırdır. Ampermetre devreye seri bağlanır. Bağlandığı koldan geçen akımı ölçmeye yarar. Eğer siz bir ampermetreyi devreye paralel bağlarsanız bağlandığı uçlar arasındaki dirençleri kısa devre yapar. Bu böyle. Voltmetrenin özelliği nedir? Voltmetrede e, direnci çok büyüktür, sonsuzdur, yalıtkandır yani öyle düşünebilirsiniz. Dolayısıyla voltmetre yalıtkan bir şey olduğu için üzerinden akım falan geçmez. Dolayısıyla ampermetreler devrelere paralel bağlanır. Eğer seri bağlanırsa yalıtkan olduğu için bağlandığı koldan akım geçmez ve oradaki lambalarda ne olmaz? Yanmaz. Dolayısıyla ampermetrede iç direnç sıfırdır. Ama voltmetrelerde iç direnç ne kadardır bakın? Sonsuzdur. Yani voltmetreler nedir burada? Yalıtkandır.
O zaman buna göre düşünecek olursak, bakın soruyu baştan alalım şu alt tarafını. Devre üzerindeki numaralı yerlere ampermetre ya da voltmetre bağlanacaktır. Devrede ışık veren lamba sayısının en fazla olması için N bir adet ampermetre bağlayacakmışız. Şimdi devrede en fazla e, ışık veren lamba olması için şimdi bir numaralı yere ben voltmetre bağlasam oradan akım geçmez, lamba yanmazdı. O zaman buraya ne bağlamalıyım? Ampermetre bağlamalıyım. Mesela buraya voltmetre bağlasam o zaman bu kablodan akım geçmez, bu yanmaz. O zaman buraya ampermetre bağlamalıyım. Peki buraya ne bağlamalıyım? Oraya hiçbir şey bağlamasak olur. Neden? Buradan gelen akım iki kola ayrılır. Buradan gelir, çeker gider yoluna. Dolayısıyla bu da en fazla burada kaç tane ampermetre bağlamalıyız? İki tane. Ama illa bir şeye bağlayacaksanız buraya ne bağlamalısınız? Ampermetre değil, voltmetre bağlamalısınız. Çünkü akım geçmemeli ki bu lamba yanabilsin. Eğer sen buraya ampermetre bağlarsan o zaman bu kısa devre olur. O zaman iki tane lamba yanar. Halbuki buraya sen voltmetre bağlasan ya da hiçbir şey bağlamadığını, boş bıraktığını hayal et. O zaman en fazla sayıda yani üç tane lamba yanar. Şimdi bu böyle. Şimdi ne diyor ikinci bölümde? En az lambanın yanması için en fazla en iki tane voltmetre bağlamamızı istiyor bizden. Dolayısıyla şimdi voltmetre bağlayacağız ama lamba en az olacak. O zaman buraya voltmetre bağlarım, bu yanmaz. Niye? Akım geçmiyor çünkü. Ee, şuraya e, voltmetre bağlarım. Ne olur? Dolayısıyla e, şey geçmez. Siz söyleyin. E, akım geçmez buradan. Dolayısıyla buraya voltmetre bağladığınız zaman ne olur? Bu lambadan akım geçmez. Ama bizden en az e, bağlamamızı istiyor bizden. En az bağlamamızı istiyor bizden. Dolayısıyla e, en az olması için <clears throat> en fazla en iki adet voltmetre demiş. E o zaman siz şuraya da voltmetre bağlasanız zaten e, ne olmaz? E, buradan da akım gelemez. Dolayısıyla buraya ampermetre bağlamamalıyız. Buraya ne bağlamalıyız? Voltmetre bağlamalıyız ki şu lambadan olsun, yanmasın. Bu lamba da yanmasın. Dolayısıyla hiçbir tane lamba böylece ne olmamış olur? Yanmamış olur. Dolayısıyla dördüncü sorunun cevabına Ceyhan demiş oluruz. Evet, diğer soruyla devam edelim. Fiziksel büyüklük ve ölçüm aracıyla ilgili bir iki üç yukarıdaki eşleştirmelerden hangileri yanlıştır diye soruyor. Evet, sıcaklık termometre ile ölçülüyor. Kütle eşit kollu teraziyle, uzunluk dereceli kapla ölçülmez. Dolayısıyla üçüncüsü burada nedir? Yanlıştır. Dolayısıyla cevap Bolu'dur deriz. Altıncı soruya bakalım. Ne diyor? Dalgalarla ilgili bir soru bu da.
Gergin ve esnek bir yayda oluşturulan K L M atmalarının bir anlık görünümü şekildeki gibidir. Atmalar oklarla gösterilen yönlerde hareket ettiğine göre atma üzerindeki pırasa noktalarının titreşim yönü nedir diye soruyor. Bu sağ tarafa gidecekse o zaman bir süre sonra görünüm böyle. O zaman P nereye inmiş? Bakın aşağı inmiş. Sağ tarafa gittiğine göre o zaman bunun bir süre sonra görünüm şöyle olması lazım. Demek ki R nereye gitmiş? Bakın yukarı gitmiş. Bu sola gidiyor. O zaman bunun bir süre sonra görünüm şöyle olacağına göre demek ki S nereye gelmeli? Aşağı gelmeli. O zaman P'nin aşağı doğru olduğu, mesela burada aşağı, bunlar yukarı olduğu için olmaz, değil mi? Ee, R'nin yukarı olduğu, şunlar yok zaten. R'nin yukarı olduğu bir şey lazım. Ortadaki de olmaz. S'nin aşağı olduğu, evet o da burada var bakın. Cevap ne olmuş oldu böylece? Denizli olmuş oldu. Son soruya bakalım şimdi. Yedinci soru ne diyor? K L M araçlarının harcadığı enerji ve yaptığı iş tablodaki gibidir. Buna göre K L M motorlarının verimleri e, N K, N L, N M arasındaki büyüklük ilişkisi aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye soruyor. Evet, harcanan enerji, yapılan iş diye de göstermiş burada. Şimdi verim en genel anlamda, e, burada N harfiyle göstermiş. Biz de öyle yapalım aslında. E, en genel anlamda burada alınan bölü verilendir. Herhangi bir şey için hep böyledir. Alınan iş bölü verilen iş ya da alınan güç bölü verilen güç diye hesaplanabilir. E, verim yüzde yüz olursa, verim yüzde yüz olursa alınanla verilen birbirine eşit olur. Bu oran bire eşit olur. Ama e, enerji kaybı varsa o zaman alınan daha az olur. O zaman bu sayı birden ne olur? Küçük olur. O zaman alınan enerji verilenden her zaman nedir? Küçüktür. E bakın şimdi burada K, L, M'ye bakacak olursanız eğer, burada en verimsiz olan hangisi gözüküyor bakın. En az alınan burada olmuş bakın verilene nispeten. O zaman verimin en düşük olduğu yer M. En az kayıp nerede bakın burada? Birinci de K'da. O zaman bu en verimli olan bakın. Dolayısıyla K en verimli olan, M de en verimsiz olan sistemdir. Yani cevap Edirne'dir deriz. Evet, fizik sorularının çözümleri bu şekilde değerli arkadaşlar. Hepinize başarılar, iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.